Siz hiç, yıllar önce sustu sandığınız bir sesin, bir anda yeniden duyulup kalbinizi altüst ettiğine şahit oldunuz mu? Bir radyo frekansı gibi. İnsan bazen kapattığını sandığı duyguları hangi an yeniden açar? İç Anadolu'nun sessiz bir kasabasında, eski bir avlulu evde Şerife yaşıyordu. 62 yaşındaydı. Gençliğinde öğretmendi, neşeli, canlı bir kadındı. Ama eşi Osman'ın ani kaybından sonra hayatın rengi solmuştu. Ev sessizdi, fazla sessiz. Şerife'nin tek kızı Ayla, İstanbul'da çalışıyordu. Ayla'nın kocası Kerem ise radyo teknisyeniydi. Elinden her tür cihaz tamiri gelirdi. Kerem sessiz, nazik, düşünceli bir adamdı. Ayla çoğu zaman şehir işlerine gömülür. Kerem ise fırsat buldukça Şerife'nin yanına gelir. Anne dediği bu kadının evini onarmasına yardım ederdi. Çünkü Kerem'in kendi annesi o daha küçükken vefat etmişti. Bir gün Şerife, avlunun köşesindeki depoyu temizlerken yıllardır eline bile almadığı eski radyosunu buldu. Toz içindeydi, köşeleri kararmıştı. Ama o radyonun sesi, bir zamanlar evin toplanma sesi olurdu. Şerife kapağı silerken iç çekti. Ah Osman, senin haberlerini bu radyodan dinlerdik. Şimdi ben tek başıma dinlesem ne olur? Radyoyu masaya bırakmıştı ki o sırada kapıdan Kerem belirdi. Şerife anne, geldim. Ayla bugün bir toplantıdaydı. Ben uğrayayım dedim. Şerife gülümsedi. Hoş geldin oğlum. Sen gelince ev şenleniyor. Kerem içeri girince gözleri hemen masadaki radyoya takıldı. Bu çalışıyor mu hala? Bilmem ki. Yıllardır elimi sürmedim. Osman'la çok dinlerdik. Sonra o gidince, o sustu. Ben de susturdum. Kerem radyoyu eline alıp dikkatle inceledi. İsterseniz tamir edeyim. Belki yine ses verir. Belki sizi eski günlere götürür. Şerife başını eğdi. Kimi ses dinleyenin kalbini acıtır Kerem. Ama dene bakalım. Belki acımaz. Kerem alet çantasını çıkarıp radyoyu açmaya başladı. O küçük vida sesleri evin sessizliğini bozdu. Şerife bu sesi özlemişti. Birilerinin uğraştığı, bir işin başında olduğu bir ev sesi. Kerem çalışırken bir anda cihazdan hafif bir cızırtı geldi. Şerife irkildi. Kerem, duyuyor musun? Evet, frekans tutuyor galiba. Sonra aniden radyodan çok zayıf bir erkek sesi duyuldu. Akşam haberleri. Şerife'nin kalbi sıkıştı. Çünkü bu ses, yıllar önce Osman'ın dinlediği haber spikerinin sesine benziyordu. Kerem, bu nasıl mümkün? Bu radyoyu kapatalı kaç yıl oldu? Bu ses, bunun aynısını Osman son gününde dinliyordu. Kerem radyoyu iyice yaklaştırdı. Belki tesadüf, belki eski bir frekans. Ama Şerife'nin gözleri dolmuştu. Bazen tesadüf, kalbin tam ortasına denk gelir oğlum. Kerem, Şerife'nin o an ne kadar kırıldığını fark etti. Elini uzatıp radyoyu yavaşça kapattı. İsterseniz bugünlük bu kadar. Sizi üzmek istemem. Şerife onun bu inceliği karşısında duygulandı. Sen hiç üzücü bir şey yapmazsın Kerem. Sen var ya, bu eve Osman'ın sesi gibi huzur getiriyorsun. Bu cümle Kerem'i hazırlıksız yakaladı. Gözlerinde belli belirsiz bir sıcaklık belirdi. Keşke gerçek bir oğlunuz olsaydım Şerife anne, dedi içtenlikle. Oğlumdan farkın yok, dedi Şerife yumuşak bir sesle. Sonra ekledi. Belki fazla yok. Bu fazla kelimesinin içinde saklı bir şey vardı. Bir yakınlık, bir sızı, bir dokunuş mesafesinde duran bir tehlike. Kerem, onun gözlerine kısa bir an baktı. Gözlerinde bir şey yakaladı. Yalnızlık, belki de yıllardır bastırılmış bir sıcaklık. Sonra hemen bakışını kaçırdı. Ben mutfağa bakayım, bir çay koyayım Şerife anne, dedi. Şerife onu izledi. Kerem'in sakin yürüyüşü, kibar hareketleri, evde bıraktığı iz. Sanki bu ev, Osman'dan sonra ilk kez bir erkek nefesi duyuyordu. Akşamüstü Ayla aradı. Şerife telefonu açtı. Kerem yanımda kızım. Radyoyu tamir ediyor. Ayla yorgundu. Hızlı konuştu. Ah süper. Ben yarın belki gelemem. İşler bitmiyor anne. Kerem sizde kalsın. Sabah işe gider. Şerife kısa bir sessizlikten sonra cevap verdi. Tamam kızım, kalır. Kerem içeri girdiğinde Şerife ona baktı. Bu bakış uzun değildi ama çok şey söyledi. Yılların sessizliğini, yorgun kalbini, eve yeniden gelen sıcaklığı ve radyonun cızırtısı o anda tekrar duyuldu. Sanki ev fısıldıyordu. Bazı sesler geri dönmek için doğru zamanı bekler. Sizce iki insan, hiçbir yanlış niyet taşımadan, sadece aynı sessizliği duydukları için birbirlerine yaklaşabilir mi? Yalnızlıkları birbirine benzeyenler, birbirini daha çabuk mu anlar? Gece ilerledikçe kasabanın sokakları daha da sessizleşmişti. Rüzgar hafif esiyor, avludaki asmaların yapraklarını dalga gibi titretiyordu. Kerem mutfakta çayı demleyip fincanlara doldururken Şerife onun bu özenini, sessizliğini, davranışlarındaki dinginliği hayranlıkla izliyordu. Bu evde uzun zamandır bir erkeğin böyle sakin hareket ettiğini görmemişti. Kerem masaya çayı koydu. Sıcak sıcak için Şerife anne, dedi. Şerife fincanı eline alırken fark etti ki parmakları titriyor.
Ah yaşlandım artık Kerem. Hava soğuğundan mıdır nedir? Ellerim üşüyor. Kerem hiç tereddüt etmeden kendi hırkasını çıkarıp onun omuzlarına bıraktı. Üşümeyin diye. Bu hareket bir anlığına Şerife'nin nefesini tuttu. Hırkanın sıcaklığı değil, bu ilgi. Bu ilgi yıllardır duymadığı bir şeydi. Ama sonra derin bir nefes aldı, kendine geldi. Bu çocuk benim damadım. Dikkat et Şerife. Deneyimli kalbi uyarıyordu. Çünkü bu yakınlık şefkatli olsa da yanlış anlaşılmaya çok müsaitti. Kerem tekrar radyoya yöneldi. Vidaları sıkarken konuştu. Bu radyonun içi sağlam aslında. Sadece bir iki parçası gevşemiş. Ama ilginç olan şey şu. Durdu. Şerife'ye baktı. Neden o eski haberin frekansı hala duyuluyor? Bu artık yayında olmayan bir ses. Şerife hüzünle gülümsedi. Belki de bazı sesler ölmez oğlum. Bir hatıra bazen rüzgara karışır, bazen bir eşyanın içine sinsice yerleşir. Ya da insanın içine, diye ekledi Kerem. Şerife bu cümleyi duyunca bir an sustu. Kerem devam etti. Ben de bazen annemin sesini duyuyor gibi olurum. Radyodan değil elbet. Ama bir yerlerden gelir işte. Siz de öyle misiniz? Osman amcanın sesi, yıllar sonra böyle çıkınca. Şerife gözlerini çayına dikti. Kerem, insan gençken ölümü anlamıyor. Ama yaş aldıkça anlıyor ki, sevdiğin insan ölmez, sadece konuştuğu yer değişir. Bazen rüzgarla gelir, bazen bir rüyada, bazen de radyoya baktı. Kerem bu bakıştan çok şey anladı. Şerife anne, dedi yumuşak bir sesle, siz bugün çok yalnız hissettiniz değil mi? Boş ver oğlum. Alıştım ben. Yalnızlık bir zaman sonra yorgan gibi oluyor. İnsana ağır da gelse sarıyor. Kerem bu sözle irkildi. Çünkü bu yalnızlık cümlesi ona da tanıdıktı. Ben de öyleyim, dedi. Ayla çok yoğun. Akşam eve geldiğinde hep yorgun, hep sinirli. Konuşacak fırsat olmuyor. Bazen evde iki kişi değil de sadece ben varmışım gibi geliyor. Şerife başını kaldırdı. Ayla zor bir kızdır. Çalışkan, disiplinli ama duygularını saklar. Babası da öyleydi. Kerem ilk kez bir şeyi fark etti. Şerife'nin yalnızlığıyla kendi yalnızlığı birbirine çok benziyordu. Ve bu benzerlik onları tehlikeli derecede aynı frekansa getiriyordu. Bir süre sessiz oturdular. Radyonun içindeki cızırtı, evin duvarlarına hafif bir uğultu gibi yayıldı. Ani bir klik sesi oldu. Radyodan bu kez başka bir müzik yayıldı. Eski bir türkü. Osman'ın en sevdiği. Şerife'nin elindeki fincan titredi, gözleri doldu. Kerem, bu türkü. Osman son yazımızda hep bu türküyü söylerdi. Kerem hemen yanına yaklaştı.
İsterseniz kapatayım. Hayır, dedi Şerife içli bir sesle. Kalsın. Bırak biraz çalsın. Belki yılların acısını biraz yıkar. Bu sırada dışarıdan komşu Nermin teyzenin sesi geldi. Şerife, ışık açık mı? Kerem yine geldi galiba. Nermin teyzenin sesi yaylı tambur gibi inceydi. Her duyduğunu saat içinde tüm mahalleye ulaştıracak kapasiteye sahipti. Şerife bir anda irkildi. Kerem pencereden dışarı baktı. Duydu mu sizce? O kadın duymadığı şeyi bile duyar. Aman oğlum dikkat. Bize bir şey olmaz da aileyi yorarlar sonra. Kerem başını eğdi. Haklısınız. Ama bu anda ikisinin de kalbinden aynı düşünce geçti. Biz bir yanlış yapmıyoruz ama insanlar anlamaz. Gece herkes yattıktan sonra Şerife uyuyamadı. Yatakta gözlerini kapatmaya çalışsa da radyonun türküleri kulaklarında dolaşıyordu. Ama daha çok Kerem'in sesi. Ben bazen evde yalnız hissediyorum. Keşke gerçek oğlunuz olsaydım. Bu sözler bir annenin kalbini ısıtırdı. Ama aynı zamanda bir kadının kalbini ürkütürdü. Şerife kalkıp avluya çıktı. Hava serindi, yıldızlar parlaktı. Radyonun sesi artık kesilmişti ama ev hala o sesi taşır gibiydi. Kendi kendine fısıldadı. Allah'ım, bu çocuğa kalbim fazla ısınmasın. Doğrusunu bana göster. Ama derinlerde bir yerde biliyordu ki Kerem'in sesi Osman'dan kalan boşluğa sızmıştı. Ve bu tehlikeli bir tesadüftü. Gece sessizliğinde duyduğunuz bazı sesler gerçekten dışarıdan mı gelir, yoksa kalbinizin içindeki yankılar mıdır? İnsan en sessiz anında en çok neyi duyar sizce? Geçmişini mi, yoksa gizlediği hislerini mi? Şerife sabah ezanına yakın bir saatte dalmıştı. Uykunun hemen kıyısında bir ses duyduğunu sandı. Osman'ın sesi. Ama gözlerini açınca sadece avludan hafif esen rüzgar vardı. Gün yükseldiğinde Kerem erkenden kalkmıştı. Avludaki masanın başına oturmuş, radyonun son parçalarını takıyordu. Şerife perdeyi aralayıp ona baktı. Genç adamın yüzündeki ciddiyet, özeni, sessizliği. Osman da tam böyle otururdu diye geçirdi içinden. Bu düşünce onu ürküttü. Hem bir yakınlık hissediyor, hem bu yakınlıktan korkuyordu. Şerife yanına indiğinde Kerem başını kaldırdı. Günaydın Şerife anne. Radyonuz hazır gibi, dedi. Eline sağlık oğlum. Sen olmasan ben bunu açamazdım. Kerem hafif gülümsedi ama gözlerinde başka bir şey vardı. Dün gecenin konuşmalarının izi. Şerife anne, dedi çekingen bir tonla. Dün söyledikleriniz, yalnızlık. Bir an sustu. İstedim ki bilin. Sizi anlıyorum. Şerife'nin kalbi sıkıştı. Kerem, yalnızlığı paylaşmak güzeldir ama yanlış anlaşılmasın diye dikkat etmek gerek. Biliyorum, dedi Kerem yavaşça. Ben size yanlış gözle bakmam. Öyle bir şey aklımdan geçmez. Ama, bilirsiniz işte, İnsan bazı kalpleri diğerinden daha rahat duyar. Bu cümle Şerife'nin içini titretti. Kalpleri daha rahat duymak. Evet, onunla konuşmak, aileyle konuşmaktan kolay oluyordu. Ama Şerife kendini toparladı. Biz iki yetişkiniz Kerem. Duygularımızı temiz tutmak boynumuzun borcu. Kerem başını eğerek, haklısınız, diye mırıldandı. Ama gözlerinden geçen gölge, Şerife'nin içini huzursuz etti. Öğleden sonra kasabaya elektrik geri geldi. Radyonun düğmesi ilk kez yıllar sonra çevrildi. Cızırtı. Sonra bir müzik. Eski bir ses. Sanki Osman konuşuyordu. Şerife'nin gözleri doldu. Allah Allah. Bu nasıl olur? Osman'ın sevdiği spikerin sesi bu. Kerem şaşkınlıkla radyoyu inceledi. Bu yayın normal değil. Bu frekans artık yok. Ama bir şekilde çekiyor. Şerife birden sustu. Kerem de sustu. Evde sadece radyonun titrek sesi vardı. Ve sonra Şerife'nin dudaklarından kendiliğinden dökülen bir cümle. Sanki Osman hala bu evdeymiş gibi. Kerem onun bu kırılgan halini görünce içinden ona sarılmak geçti. Ama yapmadı. Yapamazdı. Bunun yerine çok yumuşak bir sesle söyledi. Ben yanınızdayım Şerife anne. Yalnız değilsiniz. Bu söz. İşte o söz, yıllardır evde eksik kalan boşluğu dolduran bir sıcaklık gibi içeri girdi. Ve bu sıcaklık, Şerife'nin kalbini hem iyileştirdi hem de tedirgin etti. Tam o anda kapı çalındı. Meraklı komşu Nermin teyze, nefes nefese içeri daldı. Şerife, duydum ki radyo ses vermiş. Millet konuşuyor vallahi. Osman'ın sesi dönmüş diyorlar. Şerife'nin yüzü kızardı. Kerem hemen toparlandı. Ben tamir ettim Nermin teyze, ses oradan geliyor. Öyle abartacak bir şey yok. Ama Nermin teyze gözlerini kıstı. Bir Kerem'e bir Şerife'ye baktı. Hey, öyle diyorsun yani. Ben yine de bir kulak veririm bakayım. Nermin gittikten sonra Şerife derin bir nefes aldı. Gördün mü Kerem, bu kasaba herkesten hızlı duyar. Aman oğlum dikkat. Ayla'nın adı çıkar sonra. Kerem kısık bir sesle. Ben size bir kötülük gelsin istemem. Ama sizinle konuşmayı bırakamıyorum Şerife anne. Bu itiraf kısa bir anlığına havayı doldurdu. Tehlikeli ama dürüst bir cümleydi. Şerife ona yumuşak ama kesin bir bakışla döndü. Oğlum, bu evde, bu frekansta, bu bayda yanlış bir şey yok. Ama sınırı biz belirlemezsek, başkası belirler. Anladın mı? Kerem başını salladı. Ama gözlerinden silinmeyen şey şuydu. Bu frekans beni çağırıyor.
O gece Şerife uyurken rüyasında Osman'ı gördü. Osman bir şey söylemiyordu. Sadece gülümsüyor, arkada radyo çalıyordu. Uyandığında kalbi sıkıştı. Bu bir uyarı mı yoksa teselli mi diye düşündü. Ama bir şeyden emindi. Kerem'in varlığı artık sadece rahatlık değil, bir sınavdı. Ve sınavlar bir sonraki gün daha güçlü gelir. Sizce kalpte saklanan bir duygu, dile gelmediği sürece günah mıdır? Yoksa sadece bir misafir mi? Gitmesi gereken mi? Yoksa başkasına yer açan mı? Ertesi gün hava açmıştı. Güneş avludaki asmaları ısıtıyor. Hafif bir esinti duvarlara sürtünerek geçiyordu. Şerife sabah kahvesini içerken radyodan hafif bir cızırtı duyuldu. Sanki bir şey söylemek ister gibi. Sanki ev nefes alıyordu. Kerem de erken gelmişti. Elinde küçük bir çanta vardı. Şerife anne, dedi, son ayarları yaptım. Radyonuz artık tamamen sağlam. Bugün vedalaşmam gerek. Şerife bu cümlenin ağırlığını hissetti. Bu kadar çabuk mu gidiyorsun oğlum? Kerem başını eğdi. Ayla dün gece beni aradı. Dön artık dedi. Haklı, evde çok yalnız kalmış. Şerife hem rahatladı hem sızladı. Bu duygu ikilemi bir annenin yüreğine alışık gelirdi. Ama bugün farklıydı. Kerem radyonun başına oturdu. Açayım mı? Aç, dedi Şerife yumuşak bir sesle. Radyonun düğmesi çevrildi. Cızırtı. Sonra çok tanıdık, çok eski, çok hüzünlü bir ses. İyi akşamlar sevgili dinleyiciler. Osman'ın gençliğindeki haber spikerinin arşiv sesi. Sanki yıllar içinden geçip gelmişti. Şerife'nin gözleri doldu. Kerem onun omzuna hafifçe elini koydu. Ama Şerife hemen elini aldı. Nazikçe geri itti. Kerem, bu ses bana artık acıtmıyor. Sadece geçmişi yerine koyuyor. Kerem düşündü. Demek ki tamir etmek gerekiyormuş. Evet, dedi Şerife, ama radyo değil, kalbim. Kısa bir sessizlik oldu. Kerem gözlerini kaçırmadan söyledi. Şerife anne, siz benim için çok özel birisiniz. Anlaşılmak nasıl bir şeymiş, sizden öğrendim. Ama bazı bağlar yanlış anlaşılır diye korkuyorum. Şerife derin bir nefes aldı. Ben de korktum oğlum. Çünkü insan bazen kendi kalbini bile yanlış anlar. Kerem hafifçe gülümsedi, üzgün bir ifadeyle. Bunu konuşmuş olmamız iyi oldu. Şerife başını salladı. Şunu bil, sen benim için oğlum gibisin. Fazla yakın olduğumuz anlar oldu belki ama niyetimiz hiç kötü değildi. Yalnızlığın sesi bazen insanın kulağını yanıltır. Kerem'in gözleri doldu. Sizi üzmek istemedim. Üzmedin, dedi Şerife. Aksine, Beni yıllar sonra biri dinledi. Ama şimdi olması gereken mesafeye dönmemiz gerek. Kerem ayağa kalktı. Çantasını aldı. Şerife de kalktı. Kapıya kadar birlikte yürüdüler. Kerem kapıda durdu. Size hep minnettar olacağım. Şerife gülümsedi. Ben de sana. Ama artık aileye dön. Evin sesine, kendi frekansına. Kerem başını eğerek çıktı. Şerife kapıyı yavaşça kapattı. Avluya döndüğünde radyo hala açıktı. Eski bir türkü çalıyordu. Şerife oturdu, türküye kulak verdi. Sonra radyonun düğmesine uzanıp kapattı. Yumuşak bir sesle fısıldadı. Bazı sesler geçmişte kalmalı. Bazı bağlar kalbe dokunup gitmeli. İnsan ancak böyle güçlenir. Avlu sessizleşti. Ama Şerife ilk kez bu sessizlikten korkmadı. Radyonun içindeki son cızırtı bile ona tek bir şey söylüyor gibiydi. Yayın bitti. Kalp devam ediyor.